Sene altmış yedi, Hoca Efendi yirmi sekiz yaşında, biz de çocuk on bir yaşında. Kestane Pazarı, hizmetin hocam kendi ifadesiyle menşei diyor. Doğduğu ana odak merkez Kestane Pazarı diyor Hoca Efendi. Kendisi diyor zannediyorum. Şimdi cumartesi pazar evci çıkılıyor yakın olanlar. Bizim Karşıyaka hemen Menemen yakınız, merkez ilçe. Sabah akşam iki araba var. Yani sabahleyin eğer yetişirseniz yetişti, bir de akşam var. Başka yok araba. Sene altmış yediler yani. Hoca Efendi de tezhibi ahlak dersi yapıyor. Cuma akşamları beşinci dershane diye çıktığınız zaman merdivenlerle en büyük dershane. yediden yetmişe herkes giriyor. O dershanede Hoca Efendi Siyer-i Nebi'yi felsefesiyle anlatıyor. Ama öyle candan anlatıyor ki. Yani bizim için tarif edilmez bir hayat tercihini yapmak için ortaya koyduğu artık mükemmel bir hayat, ideal bir hayat, güzel bir hayat.
Kampın da teması siyer.
Altyapı yapıyor, sağlamlaştırıyor, kökleştiriyor. Bütün orijinalliğiyle, gözyaşlarıyla anlatıyor. Fakat işi sadece manaya bağlamıyor Hoca Efendi. Aynı zamanda cuma akşamlarından arkadaşlar akşamdan da gidebiliyor, gidi, şeye gidiyorlar evlerine. Cuma akşamından gitmesinler diye cuma akşamları Hoca Efendi akşam yemeğine hamsi koyduruyor. Özel. Tabii hamsi de bir Necdet amca var. Ee, aşçı öyle bir hamsi yapıyor ki yani. Olmaz böyle bir şey. Bir de arkadan tahin helvası veriyorlar. O da zannediyorum hamsiyi öldüren şeymiş içeride. Başka şey öldürmüyor. Hamsi. Dolayısıyla bizi hamsiyle de bağlamış oluyor. Akşamdan biz gitmiyoruz. Cumartesi sabaha gitmiş oluyoruz. Taktik çok mükemmel. Dolayısıyla hem maddeyle hem manayla strateji üretmek lazım. Yalnız manevi stratejiyle değil. Yani burada yanı sıra oynarken de o da bir kendine özgün hem tabii bir stratejidir. Bağlama adına, yöntem adına, metodoloji adına. Neyse biz de e, hamsi akşam çıkacak. Hakikaten çıkıyor. Fakat işte o akşam çıkmadı. Ya biz hamsi için kaldık kardeşim. Genç çocuksun yani, ben manaya ne kadar alışık ki yani. Herkes üzüldü. Zannediyorum böyle Taneleri bile erimemiş bir mercimek çorbası çıktı. Nedir? Ama herkesin Anadolu tabiriyle yüzü aşağıya düştü yani. Herkes rahatsız. Yani nereden kaldık yani? Bilseydik akşamdan giderdik konumda. Şimdi anasının yemeğini yiyecek yani.
Hmm.
Sonra tabii çare yok, denecek bir şey yok. Arabalar gitmiş zaten, kimsenin evci olarak gitmesi mümkün değil. Akşam yatacak, sabah gidecek. Beşinci dershaneye tabii geliyoruz. Hoca efendi tezhibi ahlak dersi için içeriye girdi. Ya şöyle baktı, Hoca efendinin bakışı çok keskindir yani. Baktığı zaman çok net söylüyorum, kimin ne kadar, ne derece, ne seviyede konumu, kıvamını kestirir hemen. Yüzüne baktı, herkes yıkık, kırılmış bir gönül. Ne oldu size dedi. Neden bu kadar üzgünsünüz, mahzunsunuz, neden kırıldınız? Hocam hamsi çıkmadı dedi.
Allah Allah.
Biz hamsi için kaldık. Ondan sonra fakat maalesef hamsi çıkmadı. Taneleri bile erimemiş bir mercimek çorbası çıktı. Zaten hamsi çıkmadı deyince her şey ortaya çıkmış oldu. Hoca efendi ne olur dedi. Üzülmeyin. Ben size bir hamsi tarifi yapacağım. Ömür boyu dedi hamsi yemekten mahrum kalmayacaksınız.
Allah Allah.
Nasıl bir hamsi tarifi bu? Herkes merak etti. Üzülenler dikkatle bakmaya başladı falan. Nedir? Tahtada yukarıdan aşağıya hamsi yazdı. Yukarıdan aşağıya. Hamsi. Hamsi kaç demek?
Beş. Elli.
Ha?
Elli.
Beş.
Hams.
Hamsun. Hamsi. Beş. Hams. Dedi beş maddeden oluşuyor. Beş harften oluşuyor. Beş formülden oluş, ulaş, oluşuyor. Dedi eğer bunu yerine getirirseniz ömür boyu hamsi yemekten mahrum kalmazsınız. Hem de hem maddi hem manevi. Allah. Dedi ki eğer ömür boyu hamsi yemekten mahrum kalmamak istiyorsanız hayatın dinamiğinde hamsinin H'sine ihtiyaç var dedi. Hamsinin H'si yazıyor orada. Söyleyin bakın hamsinin H'si nedir? Hemen yazdı. Hepimiz bakıyoruz daha ilk defa hamsinin H'si hedeftir dedi.
Hedef bu.
Bir adamın hedefi yoksa düşün ki sen yelkenlidesin, okyanusa açılmışsın, rotan belli değil, hedefin yok. Rüzgar nereye vurursa oraya gideceksin. Hedef olması lazım dedi. Hayatın hazzını almak için, hayatın dinamiğinde anlam kazanıp üretmek için mutlaka hedefiniz olacak dedi. Hamsinin H'si hedeftir. Hamsinin H'sine ihtiyaç var. Yazın bakayım dedi, kendi yazdı oraya. Hedef.
Bu hedefe gitmek için dedi mutlaka hamsinin A'sına ihtiyaç var dedi. E yazıyor da A zaten. Söyleyin bakayım A'sı nedir? Herkes bir şeyler söylemeye çalıştı. Uzatmayayım. Azim dedi. Azim. Yani meseleyi değerlendireceksiniz, azmedeceksiniz. Hedefim var. Hedef için bir gayret, bir çaba, bir alın teri, bir azim olması lazım. Hamsinin dedi A'sına ihtiyaç var, o da azimdir. Allah Allah. Peki hedefe ulaşacaksınız, azmedeceksiniz. Hamsinin dedi kesinlikle M'sine ihtiyaç var. O zaman hiç unutmuyorum. Bu nedir diye sorduğunda çok mücadele diyen oldu. Enteresan, aklımıza M mücadele gibi geliyor şimdi sana. Oradan hiç unutmuyorum. Unutmayın dedi. Kainatta teavün vardır. Tesanüt vardır. Mücadele değil, yardımlaşma vardır.
Muavenet gibi.
Muavenet vardır. Hmm. Organizma birbirleriyle muavenet içinde hayatını idame ettirir. Göz kulakla mücadele etmez. Mücadele mi dedi? Hayır olmaz dedi. Muavenet. O nedir? Mücahede dedi. Cehd etme. Karşılıklı birbirlerine yardım etme. Cehd etme. Cihat onun için yıkmak değil, tahribat değil. Tahribatla tamirat yapılmaz. Mücahede lazım dedi. Onu da öğrendik. Dedi, mücahede ettiniz, azmettiniz, hedefe gidemiyorsunuz. Hamsinin, affedersiniz, nesine, sesine ihtiyaç var dedi. Onu aşağı yukarı kavradık. Nedir diye sordu. Kimisi sebat dedi, kimisi sabır dedi. İkisini de kabul ediyorum dedi. Sabır lazım dedi. Çünkü sabredeceksiniz. Akşamdan sabaha bir şey olmaz. Teenniyle hareket. Doğum bile dokuz ay on günde oluyor. Akşamdan sabaha bir şey beklemeyin. Gayret, planlama. Sey de dedi hallettik. Sabrettik. Mücahede ettik.
Azim gösterdi.
Azim gösterdik, çırpındık. Hedefe gidemiyorsunuz. Hamsinin dedi iyisine ihtiyaç var. Onun iyisi de söyleyin bakalım nedir dedi. Tabii onu diyoruz bunu diyoruz tutmuyor. Hamsinin iyisi istişareymiş.
Allah.
Meseleleri kökten temelden beraberce istişare etmek. Ben biliyorum falan yok öyle değil. Ortak muhakemeyle, ortak paydayla sen ne düşünüyorsun? Sen, ben biliyorum, kaybedersiniz. Ortak akılla, ortak projelerle, ortak muhakemeyle, ortak istişareyle. Çünkü dahiyi dahi sollayan şey istişaredir. Dahi olmaktansa istişareyle yola gitmek en doğru yoldur. O zaman dedi istişare yaptınız.
Sabrettiniz, mücahede ettiniz, azmettiniz, azim gösterdiniz.
Azim gösterdiniz.
Merak etmeyin. İki cihanda hamsi sizin olsun. Ömür boyu hamsiden mahrum olmazsınız dedi. Bunu kullanın dedi yani. Çocuktum ben de. Öyle hatırlıyorum. Adam yirmi sekiz yaşında. Allah selamet versin. Kusura bakmasın adam dedim ama hakiki adam yani. Allah sağlık, sıhhat, afiyet ihsan etsin inşallah. Başımızdan eksik etmesin. Mahrum etmesin. Beraber haşretsin bizi inşallah. Dolayısıyla formül olarak kullanabilirsiniz hayatta.
Aklınıza, gönlünüze nakşetmiş değil mi hocam?
Vallahi öyledir.
Subhanallah.